Merhaba arkadaşlar. Bugünlerim sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ben size bir şey göstereceğim. Bakın. Bekleyin. Ha. Sizce en aşağıda kim var? Rico'nun yanındaki. Bakın. Kupa yolu olamaz. Ender olamaz. Süper Ender hiç olamaz. Destansıdan iki tane bende. Pam ve Piper. Piper nerede? Lan. Ha. İşte burada da Piper. Destansı iki tane. Destansıdan sizce yani hangi oyuncu? Yorumları yazın. Son 15 saniye yorumları okuyacağım. Kimin doğru, bakalım kimin doğru tahmin yapacak. 15 saniyeniz gidiyor. Bakın şimdi. Son 5 saniye. Ve gösteriyorum. Sanırım yorumlar yazmışsınızdır. Bakın. Sandy. Efsanevi. Nasıl açtık bilmiyorum. Var ya. Bakın bonus büyük kutudan çıktı ha. Yani oradan bize sadece iki tane oyuncu çıkmıştı. Şimdi buna bakın. Sandy. Ya bu arada bunun burnundan çıkan ne ya? <laughs> Sanırım Brawl Stars'ın en komik karakteri ya bu. Şimdi bununla tek hesaplaşma oynayalım. Ya modlar oynarızdır. Ayrı ayrı modlar oynarız. Şimdi. Ama Piper. Piper yakından vuramıyor diyecektim ki uzaktan bir koydu. Bir koydu. Bir koydu. <laughs> Ya Sandy'ni açınca var ya çok sevindim ha. Kendisi de benim bir arkadaşım var. Bize bir şey öğretmişti. Şimdi ben size diyeceğim. Yani çıkmayabilir ama işte. Lan kaç kaç. Ne oldu? Heh. Şimdi bir sandık açabilirsek size göstereceğim ama hayır ya, oraya takıldı ya.
Bu arada ben bir efsanevi çıkarsa çok sevinirim ya. Bir bug gibi bir şeydi öğrettiği ama ya zaten bir ayda vermiyordu. Şüphelenmiştim. Şüphe almış değilim yani. Kendi kendime diyordum efsanevi verecek, efsanevi verecek. Ama şakasından işte öyle nasıl diyeyim? Öyle demiyordum. Ya dilim dolaştı. Heyecandan ne konuştuğumu da bilmiyorum ya. Olsun, olsun, olsun. Of, orada da Spike var. Hayır. Ya Spike da çok güçlü ha. At gitsin. Hayır, görünüyorum. Aha. Ben neden görünüyorum ya ben ya? Ya ben bu Sandy'nin ultisini işledemiyorum ya. Hep görünüyorum. Neden bilemiyorum ama. Ama ya çok seviniyorum ya. Bu arada arkadaşlar 8640 kişi 42 kupamız var. Bakın size takımı gösterelim. BMW ara veriyorsunuz. E36 ara Cabrio. Yani bir arkadaşım yazdı da bu takıma gir demişti. Ben de onu kırmadım, girdim. 11 rütbe, seviye 2. Bakın bu arada yeni fark etmişim. Kardeşim Barley'in aksesuarını almış. Bir Barley ile oynayalım. Anita. Olsun. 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 Ya. <laughs> Gel gel.
Olsun. Olsun. İşte bu kadar. Lan canıma bakın, 88 kalmış. Oy. Yuh be artık ya. Buralarda aha, işte burada Carl var. Carl. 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 Ay Colt geldi şimdi de. Ay bir tane Carl daha. Hayır. Hayır ya. Aa, o da öldü. Ama dördüncü mü oldum? Evet. Ya 17 rütbe oldu. Yo sen de bakın şimdi bir tane kutu açabilirsek olacaktı ama görev var mı bakalım. Görev yok. Aa, varmış. Ama bu boss savaşı yok ki. Tamam, ben bir şeyle seçeyim de. Bunu oynuyor. Aa, oynamışız. Power Play oynamışız. O zaman Sandy'ye geri dön. Bakın arkadaşlar. Sandy'nin de resmini koyduk. Lan. Efsane oranı kaçtı ki lan bu bize çıktı ya. Lan ne yaptım? İşte buradan geliyorduk sanırım ama. Ha, evet işte. Ender, Süper Ender savaşçı bitti. Kupa yolda bitti. Yıldız gücü 1.0633. Efsanevi savaşçı 0.0561. Bir tanesini açtım da. Ne bileyim valla. Gizemli savaşçı 0.2654. Destansı ha lan sandım ki destansı gizemli savaşçının oranından az. Bakın destansı savaşçı 0.5818. Ya çıkmıyor ya. Güç puanı altın. Lan 98.0334. Ya. Bir ödül avı oynayalım Sandy ile.
Üf ya. Bizde Sandy. Sandy mi Sandy mi ne ya? Yani bilmiyorum da. Neyse öyle bir şeydir. Sandy, Jackie, Jackie mi bu? Jackie mi Jackie mi? Neyse. Tara, Jackie ve Sandy. Onlarda 8 bit var. Ben ona en çok 8 bit diyorum. Emz var. Ve Bibi. Hayır. Buraya attım. Gidiyorum. Yat yat. Hayır. İşte Tara'nın gücü. Lan canıma bakın. 6 kalmış ha. Buradan onu yerim ben. Lan kaçtı ya. O şeyi mahvetmek lazım. Onlara güç veriyor ama nasıl yapacağız ki bunu? Aha. Görünmezlik. Al sana, al sana, al sana, al sana. Bu kadar. Biri gitti. Ve o da gitti. Bir tanesi kalmıştı ama. Aha. Yeniden doldu. Yeniden attım. Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana. Hayır ölmedi. Öldü. Az kalsın ben ölüyordum ha. 15'e 6. Yeniyoruz. Çok güzel oldu. Kendisi de yeniyoruz. Aha. Yat yat yat. Bum. Öldüm ya. Hiçbir şey olmaz. 19 13. 10 saniye kaldı. Geri sayım başladı. Yenebiliriz. Hiç kimse ölmesin. Ne olur ne olur Tara. Lan ben neden bunu bastım? İşte bu. Yendik. Aha 12 rütbe oldu. Ya kıyafet... Lan nereye gittim ben? Kıyafetleri bu yıldız dükkanındakinden başka artık elmasla satıyorlar lan ya. Ya ben bir gün bunu deneyeceğim ha. İşte bunu. Hiçbir şey olmaz. Savaş topuna girelim şimdiden.
Lan çok seviniyorum ya. Bu videoda ne kadar dedim o çok seviniyorum sözümü. Hayır. Ya. Tik oraya bomba atmıştı. Oradan geçmek istemedim. Nani de beni öldürdü. Ya bu ne ya? Hayır. Ya takım, onların takımı çok sağlam ha. Ya al sana. Hiç de bile diyecektim ki öyleymiş. Üf ya. Nani bir olmasa, bir olmasa ama. Lan ben nereye attım? Al sana, al sana, al sana, al sana. Al sana. Hayır ya. Ya. Brock, Brock kaç. Koş Brock koş. Gol at. Lan gol atsana ya. Ya tik sıkıştın işte, ne yapacaksın ki? Aha, bir topu bana verin. Bir topu bana verdiğiniz için. Of ya. Birazcık da yaklaşabilseydim. Nita, Brock. Ne olur gol atın ya. Koş. Koş oğlum koş. Koş be abi ya. İşte bu. Lan da adına Sandy yazmış ha. Sandy dedi, Sandy geldi arkadaş. <laughs> Aha. Nişanladım. Ya. Ya. Bir adım da ileriye gidebilseydim goldü ya. Lan kalkanım var. Ben neden korkuyorum ki? At Nita. Ne olur gol vur lan ya. Bir defasında da. Lan. Brock. Verirdin onu, ben vuraydım ya. Ama hiçbir şey olmaz. Yıldız oyuncu olamadım. Nita oldu. Yani adı da Sandy. Şimdi de bir elmas kapmaca oynayalım. Evet, elmas kapmaca. Sonra da çift hesaplaşma oynarız. Ya bir efsane daha çıkarsa var ya. Lan ne kadar sevinirim ya. Al sana, al sana, al sana, al sana. Hayır öleceğim. Öleceğim.
Ulan ya da gizemli çıksın. Yani hangi oyuncu çıkarsa çıksın ama oyuncu çıksın ya. Kupa yolu zaten bitti. Ya, kupa yolun kendisi bitmedi de şey bitti işte. Oyuncular. Kupa yolu oyuncuları 10'da 10 bende. Ya takım sağlam onlarda. Benim takım çok kötü bu arada. Aha öldü. Aha da öldü. Hayır. Ya ne oldu? Neydi lan o? Lan o neydi? Aha. Ya ya ya. Ya. Aha götürün lan. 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 Lan Jackie. Ne olur hepsini al. Lan ya. Lan bir ben savaşıyorum ha. Lan nereden bildi benim oradan gideceğimi? 9 elmas var bizde. Lan ne olur lan ya. Ne olur ya. Al size. Aha. Geri tak. Geri sayım. Lan hayır. Ne olur ne olur. Ne olur lan. Aha. 4 tane de buradan bu maçı almamız lazım. Kupa kaybetmeyeceğim. Lan bir de artistlik yapıyorum ya. Ya. Lan zaten geri sayımdı. Ben neden oraya gittim ki ya? Hayır hayır olmaz olmaz. Olmaz olmaz olmaz. Olmaz. Olmaz o. Öf ya. Geri sayım. Ne olur. Lan Jackie de mi öldü? Gelin lan buraya. Kızdırdınız lan beni de. Hepsi Genie'deymiş. Jimmy, Genie mi ne? Gene gene geldi gene. Gene geldi gene. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Çift hesaplaşma oynamayalım. Burada bitirelim arkadaşlar. Ayrı videolarda görüşene kadar hoşça kalın. Hoşça kalın.